Gün gün gelişimi part 30. Kutlama günümüz. Evet. Arkadaşlar şunun kuruması hala devam ediyor. Hadi ne yapacağım bilmiyorum. Bakar mısınız kuruluğuna? Artık bunu şimdi mi alsam, kurumasını sürdürmesini gözlemlemek de istemiyor. Hafiften istemiyorum. Şuradaki minik yapraklar açıyor. Ama maalesef bu grubumuzdan ayrıldı. Şuradan da bir küçülme yaşanmıştı biliyorsunuz. Şuradan bir küçülme yaşanmıştı. İlk yaprağımız kurumuştu. Şimdi bu kuruyor. Bence ben bunu alayım. Daha fazla durmasın, kurumasını gözlemlemek istemiyorum. Bakar mısınız kuruluğuna arkadaşlar? Yani bu çok kuru. Bu nedenle bu parçasını almam gerekti. İnşallah parçasını aldım diye büyümesi kesilmemiştir. Allah'ım bana bir mesaj ver. Lütfen. Sen inşallah yani gelişmesini sağlayan yaprağı koparmamışımdır. Şurada da minik yapraklar açıyor. Bu arada o minik yapraklar da hafiften büyümüş gibi, yani orta boya gelmişler. Orta boyda gibi bir çocuğun kılının 5 katına büyüklüğüne ulaşmış onlar da. Görüşürüz.